Merhabalar arkadaşlar. ULTI T Y T deneme fizik sorularının çözümlerini yapıyoruz. Evet, birinci soruya bakarsak. Evet, şimdi demiş ki K ve R sıvılarından eşit hacimde konulmuştur kaplara. Ve aynı maddeden yapılmış P ve R cisimleri bu kaplarda son durumda şekildeki gibidirler demiş. Şimdi siz eşit hacimde koyuyorsanız, şimdi bu kaplar özdeş olduğu için eşit hacimde koyarsanız ilk başta bu kaplardaki sıvıların seviyeleri eşittir. Şimdi ben şekilleri tekrar bir daha oluşturdum daha rahat görelim diye. Şimdi bu kaplarda başlangıçta bu sıvıların seviyeleri eşit, tamam mı arkadaşlar? Ben şimdi iki tane cismi attım. Son durumda, son durumda bu adamların sıvı seviyeleri yükseldi ve yine aynı hale geldi. Bak şöyle. İkisinde de aynı yüksekliğe geldiler. Yalnız cisimlerden birisi nasıl duruyor? Dikkat ederseniz şu şekilde duruyor yukarıda. Birisi de içeride şöyle duruyor. Bakın şu şekilde. Yani bu da yükseldi. Bu da yükseldi. Dikkat ettiniz mi? İkisi de yükseldi. Yalnız başlangıçta aynı seviyedelerdi. Sonradan yine aynı seviyedeler. Bu ne anlama geliyor? İkisi de o zaman eşit miktarda yükselmiş. Bu da beş yükselmiş mesela. Bu da beş yükselmiş. Peki bunun beş yükselmesi için şu K sıvısının içeri giren parçanın beş santimetre küp olması lazım. Değer vererek çalışıyorum. Burada ise içeri giren şu tüm parçanın tamamı beş olmalı. İçeri giren parça kadar sıvı ne yapıyordu? Yer değiştiriyordu. Pekala, ben buradan şu bilgiyi yakaladım artık. Bakın dikkat edin. Burada birinci cisim yani P cisminin bir parçası beş iken diğerinde tamamı beşmiş. O zaman P cisminin hacmi beşten daha büyük olmalı değil mi? Sadece bir parçası beş çünkü ilk başta. O zaman tamamı beşten büyüktür. Bu şu anlama geliyor. V P büyüktür V R olmalı. Yani hacim olarak böyle. Bir de aynı maddeden mi yapılmışlar? D P eşittir D R midir? Hacim şey öz kütleleri de aynı. Şimdi kütle eşittir D çarpı V idi. Şimdi ikisinde de D aynıysa kütle hacimle doğru orantılı olmalı. Yani kütlesi hacmi büyük olanın kütlesi de daha büyüktür. Buradan şu sonuca vardım. E, M P büyüktür M R sonucuna vardım. Bakın.
Şimdi gelelim soruya, dönelim. Burada, burada ağırlık olarak bunun ağırlığına ben on Newton dersem bunun ağırlığına, bunun ağırlığına daha küçük bir değer vereceğim. Mesela beş Newton diyeceğim. E, birinci şekilde kaldırma kuvveti ne kadar olmalı? Bakın dibe batmadığı için ağırlık kaldırma kuvvetine eşit olur. ondur. Burada ise kaldırma kuvveti yine ağırlığa eşit olmalı ama beştir burada. Yani cisimler zemine batmıyorsa kaldırma kuvveti ağırlıkları her zaman eşitti. Dikkat ederseniz bu cisimler dengede. Dengede demek ne demek? Aşağı doğru olanlarla yukarı doğru olanlar eşittir demek. O halde bu cisimlere etki eden kaldırma kuvvetini buldum. Birinde beş, birinde on. Yani ağırlıkları kadar kaldırma kuvveti etki ediyor. Tamam. Pekala. Bir kere kütleleriyle ilgili kıyaslama yapabiliriz. Hacimleriyle ilgili kıyaslama yapabiliriz. Yerini değiştirdikleri sıvıların kütlesi demiş. E bu ne demek? Hatırlayın. Arşimet prensibi demek değil mi? Arşimet prensibini sormuş burada size aslında bu soruda. Arşimet prensibi şunu diyordu. Bir cisim bir sıvıya atılırsa yer değiştiren sıvının ağırlığı her zaman kaldırma kuvvetine eşitti. Yani kaldırma kuvvetleri arasındaki ilişkiyi biliyorsam ben yer değiştiren sıvılar arasındaki ağırlık ilişkisini de biliyorumdur demek oluyor bu. Yani anlayacağınız üç numara hakkında da bilgi sahibi olabilirim ben. Cevabımız Edirne olur. İkinci sorumuzu inceleyelim. Bir salınım ya da titreşim hareketini aynı frekansta periyodik bir etki uygulandığında hareketin genliğinin büyümesi olayına rezonans denir. Özdeş K ve L diyapazonları ve tokmak ile şekildeki sistem kurulmuş. K diyapazonuna tokmakla vurulduğunda hangileri doğru olur? Şimdi siz burada K diyapazonuna tokmakla vurduğunuzda ne yapar? Diyapazon titreşir ve bu titreşim hareketini hava tanecikleriyle yaymaya başlar. Hava tanecikleri de diğer diyapazona çarparak onun da titreşmesini sağlar. Ve o da ne yapar? Ses dalgaları yaymaya başlar. Tamam mı arkadaşlar? Anlayacağınız birinci diyapazonun titreşmesiyle ikinci diyapazon ne yaptı? Rezonansa uğradı. Yani titreşmeye başladı. Pekala. K diyapazonu hava moleküllerini titreştirir. Doğrudur. K diyapazonu hava moleküllerini, hava molekülleri de L diyapazonu titreştirir. Doğrudur. K diyapazonundan çıkan sesin yayılma sürati L'ninkinden büyük olur. Yanlıştır. Neden? Dalgalar aynı ortamda aynı hızla hareket ederler. Şimdi K diyapazonundan çıkan dalgalar da L diyapazonundan çıkan dalgalar da aynı ortamdadırlar. Ortam aynı olduğu için yayılan dalgaların hızı değişmez. O yüzden cevabımız Denizli olur.
Evet, üç numaralı soruda bir devre var. Devreyi bir inceleyelim bakalım. Anahtarlar var. Ampermetre ve voltmetre bağlamışlar. Diyor ki hangileri doğrudur? S bir anahtarı kapatılırsa yalnız X lambası ışık verir. Şimdi siz S bir anahtarını bir kapatın bakalım ne oluyor. Artı, şimdi artı uçtan akım çıktı. Şöyle devam ediyor. Bakın S üç açık olduğu için oradan gidemez. Şu şekilde devam etti. Şöyle. Buraya kadar geldi. S iki kapalı. O zaman ne yapacak? Yukarıdan gitmek isteyecek. Yalnız voltmetrenin olduğu yer kapalı yoldur. Kapalı yoldur. Yani direncin maksimum olduğu yoldur. Akım buradan gidemez. Ne yaptı? Kısa devre yapar. Sistem kilitlendi arkadaşlar. Yani anlayacağınız akım hiçbir yere gidemediği için sistemdeki devrede hiçbir lamba ya da hiçbir şey yanamaz bu şekilde. Eksi uca ulaşamıyorsa akım, lambalar yanamaz. O yüzden de bir doğru olmaz. S bir ve S iki anahtarları kapatılırsa X ve Y lambaları ışık verir. Hadi bakalım bir de bunu deneyelim. S bir ve S ikiyi kapattım. S bir kapattım. S ikiyi de kapattım. Akım buradan çıktı. Şöyle. Buraya geldiğinde akım yukarıdan gitmek istemeyecek çünkü kapalı yol. Aşağıdan gitti ve buradan geçti. Eksiye ulaştı. Evet. Bu yolu takip ederek ben ne yapabiliyorum? İki lambayı da yakabiliyorum. Yani bu sağlar. üç anahtar birden kapatılırsa X ve Y lambalar ışık verir demiş. Hadi bakalım. üç lambayı anahtarı birden kapatalım. Kapattık, kapattık, kapattık. Akım buradan çıktı. Buraya geldiğinde bu sefer düşünecek şimdi. Boş yol var mı? Arkadaşlar burası dirençli yoldur. Şu Y'nin olduğu yer. Ama ampermetrenin olduğu yol dirençsiz yoldur. Direnç minimumdur burada. Bakın burada direnç maksimumdur. Burada minimumdur. Akım her zaman direncin olmadığı zahmetsiz yoldan gitmek ister. Yani akım nereden gidecek o zaman? Şu aşağıdan gidecek ve sistemde bu şekilde yoluna devam edecek. Burada da aşağıdan tekrar yoldan gitti ve sistemi tamamladı. Anlayacağınız Y ne oldu? Kısa devre oldu. Ama burada ne demiş? X ve Y lambaları ışık verir demiş. Bu da yanlış olur. Cevap Bursa'dır. Evet, boyu H olan kupa esnek malzemeden yapılmış düz bir aynanın önünde duruyormuş. Buna göre, buna göre e, bir şeklini alırsa bükülerek ayna, e, şeyin boyu H bir oluyor. Şunun boyu, görüntüsünün boyu H bir. iki olursa da H iki oluyormuş. Tamam mı arkadaşlar? Buna göre H bir ve H iki için ne söylenir demiş. Şimdi siz bir kere şunu unutmayacaksınız. Bu e, bilinen bir olay, özellik. Çukur aynanın bir özelliği var. Çukur aynanın.
Çukur aynanın önündeki cisim, yani odak ve merkez dediğimiz yerlere göre değişiyor. Eğer çukur aynanın merkez ve odağının arasına koyarsanız görüntü büyüyor. Yalnız siz cismi merkezin dışında bir yere koyarsanız böyle görüntü küçülerek merkez ve odağın arasına giriyor. Bakın bunun görüntüsü buraya geldi küçülerek. Bakın bu büyük şöyle. Bunun küçülerek buraya geldi. Bunun görüntüsü de büyüyerek buraya gitti. Anlayacağınız, siz şu bardağın konumunu tam olarak bilmezseniz büyüklüğünü, H bir büyüklüğü hakkında bir bilgi sahibi olamazsınız. Net bir şey söyleyemezsiniz. Ama tümsek ayna öyle değil bakın. Tümsek aynada e, siz görüntüyü, e, cismi aynanın bir tarafına koydunuz. Görüntü her zaman aynanın arkasında odak ve tepe arasında küçük olacak şekilde ve düz olacak şekilde oluşuyor. Bu bir özellik. Tümsek aynada her zaman görüntü odakla F arasında ve cisimden küçük olacak şekilde ne yapar? Oluşur. Bu özelliktir. Bunu bu şekilde bileceğiz biz. Pekala. H büyüktür H bir demiş. Yani ilk boy H birden büyük mü? E, bir şey diyemem, bilmiyorum konumunu. H büyüktür H iki demiş. Bakın bu H uzunluğum, bu da H iki uzunluğum. E, H H ikiden büyüktür gerçekten, sağlar. Ayna iki konumuna getirildiğinde görüntü düz olur. Evet, ayna iki konumuna getirilirse tümsek aynaya dönüşür. Tümsek aynaya dönüşürse görüntü de düz olur. Ters olmaz. Bakın çukur aynada görüntü ters oluyor. Bakın buradayken görüntü ters olmuştu. Ama tümsek aynada görüntü her zaman aynanın arkasında ve aynı yönlüdür. Yani düzdür. Bu da sağlar o zaman. Cevabımız nedir? Edirne. iki ve üç yüzde yüz doğrudur. Beşinci soruyu inceliyoruz. X cismine ait bazı ölçümler yapılmış ve bu ölçüm sonuçları ile aşağıdaki çizelge oluşturulmuş. Buna göre bu ölçümlerle ilgili hangileri doğrudur? Arkadaşlar ben kabaca şuraya büyüklükleri çizdim şema olarak. Büyüklükleri biz temel büyüklükler ve türetilmiş olarak ikiye ayırdık. Türetilmiş büyüklüklerin bir kısmı skalerken bir kısmı vektöreldir. Yani yönsüzler skalerdir, yönlüler vektöreldir. Tabi temel büyüklüklerin de yönü olmadığı için temel büyüklüklerde nedir aslında? Skaler büyüklüklerdir. Bunları unutmayalım. Şimdi yukarıdaki tabloya baktığımızda iki tane temel büyüklük ölçülmüştür diyor. Hadi bakalım temel büyüklükler nelerdir? Hatırlayalım. Kütle vardı. Ee, ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti, miktar, uzunluk ve zaman. Bunlar temel büyüklüklerimizdi. Bakın bu temel büyüklük, bu temel büyüklük, bu temel büyüklük. üç tane var. Ama burada iki tane dediği için bir numara yanlış olur. Ölçüm sonuçlarından yalnız bir tanesi uluslararası sistem ile ifade edilmiştir. Şimdi uluslararası sistemde yazarsam bu kilogram olacak. Uzunluk metre olacak. Sıcaklık Kelvin olacak. Öz kütle metreküp olacak. Şey pardon. E, kilogram bölü e, hacim metreküp. Hacim olarak da metreküp. Bakın bunların hepsi de uluslararası sistemde yazılan birimler. Hangileri doğru yazılmış bakarsak, evet şu metreyi yakaladım. Bakın metre olarak yazılmış. Bu olmaz. Bu olmaz. Bunlar e, uluslararası sistemde yazılmamış. Bunlar da uluslararası sistem değil. O zaman bir tane var değil mi? Bu doğru. Ölçüm niceliklerinin tamamı skaler büyüklüktür demiş. Yönü var mı arkadaşım bunların? Bak bakayım. Hiçbirinde yön yok. Bak bunlar türetilmiş şu son iki tanesi. İlk üç tanesi de nedir? Temel büyüklük ama bunlar da yön olmadığı için tabii ki skalerdir. Vektörel değildir. Cevabımız Denizli olur. Furkan içinde özdeş kitaplardan olan kutuyu yatay doğrultuda uyguladığı, uyguladığı sabit F büyüklüğündeki kuvvet ile X yolu boyunca itiyor. Bu durumda bir tane kitabın kazandığı kinetik enerji E K, kitaplardan oluşan sistemin toplam kinetik enerjisi E T oluyor. Buna göre kutu içinde kitap sayısı daha az olsaydı, bak kitap sayısı az olsaydı, kutu yine F kuvveti uygulanıp X kadar çekilseydi E K ve E T nasıl değişirdi? Şimdi bununla ilgili arkadaşlar küçük bir hatırlatma yapayım ben size. Bir cisme siz F kuvveti uygulayıp X kadar yol aldırırsanız kuvvetin yaptığı iş kuvvet çarpı kuvvet doğrultusundaki yol kadardır. Bu yapılan işte toplam enerji anlamına gelir. Bak toplam enerjidir bu aslında. Bu toplam enerji kimin toplam enerjisidir? Cismin son durumda toplam enerjisidir. Yani yol sonunda cismin sahip olduğu toplam enerji aslında budur. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi burada da ben bir cisme F kuvveti uygulayıp X kadar hareket ettirirsem o zaman bu cismin sahip olduğu toplam enerji kuvvet çarpı yol kadardır. Bu cismin sahip olduğu toplam enerji oluyor. Şimdi ben şunu yapıyorum. Şuradaki kitaplardan birisini alıyorum ben şöyle. Aldım kitaplardan birisini. dört tane kitap kaldı, tamam mı?
Şimdi aynı şeyi tekrar yapıyorum. Aynı F kuvvetini uyguluyorum. Aynı X yolunu aldırıyorum. Peki yeniden aynı şeyi yaparsam kuvvet çarpı yol diyerek toplam enerjimi değişti mi değişmedi mi söyleyebilirim değil mi? Aynı yol ve aynı kuvvet olduğu için benim toplam enerjim hala aynıdır. Yani yol sonunda cismin sahip olduğu enerji hala aynı olur, değişmez. Çünkü kuvvet ve yol değişmedi. Yapılan iş aynıdır. Yalnız şöyle bir şey var. Normalde bu cismin sahip olduğu toplam enerji farz edin ki mesela kaç olsun? iki yüz jül olsun, tamam mı? Yani bu bulduğum şu çarpım iki yüz jül olsun. Bu iki yüz jül aslında nedir aynı zamanda? Bu cismin sahip olduğu şu parçacıkların da toplam enerjisidir. Burada kaç tane parçacık var arkadaşım? beş tane değil mi? Bu beş tane parçacığın enerjisi beş E dersem ilk başta buradan her bir E ne çıktı? kırk çıktı. Tamam mı? İlk durumda bak. İlk durumda böyle. Peki son sonradan ne oldu? Bir tanesini attım. Geriye kaç tane kaldı? dört tane kaldı. dört tane kaldı ama hala aynı enerjiye sahip bunlar. Enerji değişmedi ki, toplam enerji. Hala iki yüz jüllük enerji var. Bu sefer iki yüz jül son durumda dört tane parçaya eşit olacak. O zaman her bir parçanın enerjisi kaça çıkar arkadaşım? elli jüle çıkar. Bak. O zaman bak ne oldu? Her bir kitabın kinetik enerjisi arttı değil mi? Ama toplam enerji sabit kaldı. Çünkü toplam yapılan iş değişmedi. Pekala. O zaman ne diyoruz? Toplam enerji değişmez ama her bir kitabın enerjisi artar diyoruz. Cevap Ceyhan olur. Isıca yalıtılmış düşey kesitleri verilen bir iki üç numaralı kaplarda sırayla K L M sıvıları vardır. Bu sıvılara tek başına yapılan işlemler ve sonuçlar verilmiş. Diyor ki, diyor ki ayrı ayrı şunlar yapılırsa diyor ısı sığaları nasıl değişir? Arkadaşlar ben size kısa bilgi vereyim. Bir cismin ısı sığası demek, ısı sığası kütlesiyle öz ısısının çarpımıdır. Tamam mı? Isı sığası. Peki bir cismin sıcaklığı değişirse verilen ya da alınan ısıyı nasıl bulurum ben? M çarpı C çarpı delta T ile buluruz. Burada M çarpı C ısı sığasıdır aynı zamanda. Yani bir cisme ısı verdiğimde ısı sığası çarpı delta T kadarlık bir çarpım sonucu ısı, elde edilen ısı ortaya çıkıyor. Peki burada sıcaklık değişimi ve ısı sığası nasıl orantılıdır? Ters orantılıdır. Sıcaklık değişimi artarsa ısı sığası azalır ya da tam tersi olur. Şimdi K ve L'yi siz bir kaba karıştırsanız ne olur? Bak K ve L'yi bir kaba karıştırdınız siz, tamam mı?
E K ne yaptı? K ya da L fark etmez. K ısı verdiyse L de aynı ısıyı aldı mı? Evet. O zaman birinin verdiği ısıyla ve diğerinin aldığı ısıyla sıcaklıklar değişti. K için yazarsam, bakın K için yazarsam verilen ısı alınan ısıya eşit. Yani Q eşittir C K çarpı delta T K oldu. Bu aynı zamanda aynı Q neye eşit? C L çarpı delta T L'ye eşit. İkisi de aynı ısıyı kullanıyorlar. Birisi alıyor, birisi veriyor. Bu ısılar aynı. Ve bunlar da çarpımlarına eşit oluyor. Bu ikisi birbirine eşit mi arkadaşım? Eşit. O zaman şunu diyebilir miyim? C K çarpı delta T K eşit olmalı C L çarpı delta T L. Tamam mı? Pekala, demiş ki K ve L sıvıları büyük bir kapta tamamen karıştırılıp sistem ısıl dengeye ulaştığında bir numaralı kaptaki sıvının sıcaklık değişimi K'nın sıcaklık değişimi ikideki sıvının sıcaklık değişiminin yarısı kadar oluyor. Yani şurası yirmi santigrat derece değişirken burası on santigrat derece değişiyormuş. E tamam. O zaman ne olur? Burası on sa bura yirmi ise buna ben iki birim dersem şuna da bir birim demeliyim ki ikisinin çarpımı eşit olsun değil mi? Bakın burasının çarpımı da yirmi, buranın çarpımı da yirmi oldu. Yani sayısal veriyle daha rahat anlarsınız diye sayısal veri yazdım bakın. O zaman burada C K büyüktür C L diyebilirim ben. Çünkü sıcaklık değişimi fazla olan adamın ısı sığası daha düşük olmalı. Bu mantıkla C K'nın C L'den büyük olduğunu görmüş olduk. Şimdi aynı şeyi L ve M için yapıyorum. L ve M'yi karıştırdığımızda ne olmuş? iki numaralı kaptaki sıvının sıcaklık değişimi, yani iki numaralı kapta kaç derece değişir demiş, değişti demiştik biraz önce. yirmi santigrat derece. yirmi santigrat derecelik bir değişim varsa delta T mesela burada. üç numaralı kaptaki sıvının sıcak değişimi iki katı oluyor. O zaman buradaki sıcaklık değişimi ne olmalı? on santigrat derece olmalı değil mi? E aynı şey burada da geçerli o zaman. Burada on derece değişiyorsa, sıcaklık değişimimiz on derece oluyorsa tıpkı K'daki gibi bunun sığasına iki diyebilirim. Bunun sığasına iki. Şunun sığasına ise bir diyebilirim yine. Anlayacağınız burada bunun sığasına da iki demiştim. Yani burada K ve M'nin ısı sığaları eşit. L ise bunlardan küçük olabilir. Denizli deriz.